Vur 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 vur.
Kaçtı.
Like grits and gravy, kids. Got a supply box UAV heading your way.
Bir daha geldi. Sırrını kırdım, içeri giriyor.
Aa bak ne buldum. <laughs>
Kill confirmed.
Ala bunu kim bu?
We located the rest of them.
Engin abi. Engin abi ses var. Güzel. Helal size. Murat bize gel hacı.
Friendly airstrike in the AO.
Nerede çatışıyorsunuz ya?
Bounty targets are up. Get after them.
Aa vay be bunu. Bir strike attım.
Occupation scan.
Ay strike oturdu.
Get on the ground or go underwater to avoid detection.
Size.
Enemy scans active.
Oturun.
Stay low. Be advised, enemies are tracking your location.
Beni gördü ya.
Ya önümüzdeler.
İki kişi.
Enemy detected.
Geliyorum abi.
Good kill. Marking the rest of that squad on your tac map. Go get hunting.
Hadi size.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Buldunuz bunu.
Resmi vurduk. Burada self var.
Tam bir kişi daha gözüküyordu.
İleride ileride gel Mehmet abi gel.
Ha burada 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 vur.
Enemy surveillance is down. They lost visual.
Can az.
Ananı satayım, bir tane tek peynir.
Can az.
Adamlar drop almış.
Öldü abi.
Var. Burada bize adamlar var.
Abi yukarıdalar. Ha, drop aldı oğlum.
Max.
Siz mi alıyorsunuz drop'u? Abi drop'u kim attı?
Yok yok, buradalar.
Arkana indim evet.
Vur onu vur.
Allah Allah.
Kalkıyor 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 burada. Burada kalkıyor. Ha güzel.
He?
Hostile Guardian is active.
Ses var alta geldi. Kapıyı açtı.
Bu da çabuk gelemez ya.
Kapı yok, kapıyı açtı biri. Bak altta abi. Gel gel Engin abi gel basalım ona. Ha burada uçaklar ha burada.
Sniper bakıyor size.
Ground. Move it.
İşareti kaldır ya. Oradaki silah niye işaretli ya?
İki kişi. İki kişi ama ya adam işaretliyoruz da oğlum.
Silahı işaretliyorsun sen.
Ya adam orada yani onu demeye çalışıyor. Orada bir şahit.
Marking the rest of that squad on your tac map.
Yardımcı olun arkadaşlarınıza.
Get hunting.
Yok, senin işaretlerin bana hiçbir zaman yardımcı olmuyor
Got
Bak
Mehmet.
reinforcements inbound.
AWP'yle bakana dikkat edin.
Sanki adam vardı ama.
All right, your squad's in the safe zone.
Yerde bir sürü zırh geçtim yerden, hiçbirini almadı.
Aynen.
Tamam listeye şey koymayınca almıyor daha.
Ne olunca Mehmet?
Abi bakmıyor herhalde.
Abi bu.
Yok abi alman lazım.
Airstrike adayım oraya. Hadi airstrike otur kardeşim.
¡Pendejo!
Hadi.
¡Fíjate a dónde disparas, idiota!
Oturmadı niye?
Şu parayı verin de drop çekin buradan. Niye gidiyorsunuz ki?
Tamam tamam tamam. Al parayı.
Aynen aynen. Ben parayı
Al parayı.
Al o parayı Muhammed.
bırakıyorum. Bak.
Para burada.
Abi ben para atamayırım.
Al abi. Basacağım paranın üstüne basacağım.
Şuraya 10.000 attık Mehmet abi.
Parayı al Mehmet. Abi down abi.
İşaretli yerde 10.000 dolar var.
Alın önüne bıraktım.
Abi eve nasıl çıkacağım?
Biriniz oraya baktı, biriniz buraya baktı. Nereye bakacağız?
Abi eve nasıl?
Geliyorum. Geliyorum.
İşte üste gel, üste gel.
Drops on the way.
Allah Allah.
Bilmiyorum, drop geldi, drop adam indi.
Nereden çıkılıyor Muhammed?
<laughs> Bırak ne? Abi ev arayırız amına koyayım. Nereden çıkacak? Kapı arayırız. Neyse işler attım o tarafı.
Destroyed. Use your tac map to hunt down the rest of them.
Çatıdaki kaldı.
Tamam da hacı öldürdük. Öldürmedi kendini.
Ya Muhammed çatıdaki ölmedi.
Gel.
Bu nereden çıkılıyor Muhammed?
Aa burada adamlar var gel.
Haydi işte gel.
Geliyorum hacı.
Geldim. Atladı.
Öldü. Bir tane vurdum. Mortal attım. Atıyorum yere.
Attın mı atıyor musun yere?
Ha buraya attım.
Friendly mortar strike inbound. Enemies deployed a counter UAV.
Got a hostile here.
Ya. Ha buraya kim şey? Ha burada adam. İki kişi. Gel Murat.
Hep dağıldık gene uşaklar. Niye böyle yapıyoruz?
Abi kill alıyoruz Ege. Uuu 4 kişi. Kim atıyor bana? Abi kim ben de Murat zannediyorum ona.
Vur sık ona.
Bir tane
Güzel.
Ben de Murat.
wipe Muhammed.
Hunt them
Ben de Murat zannediyorum.
Daha var, daha var, daha var, daha var, daha var.
Dağlar dağlar kurban olan.
Hı.
Ben geldi.
<laughs> Ben geldim.
Mermi geçti.
Şu alfa
Abi burada adam var.
Kulağıma girmiş.
Murat yardım yardım yardım.
Nerede adam oğlum?
La ha burada amına ileri git.
Dur bakayım.
Down o down. Kit vur, kit vur, kit vur. Down.
Hadi inşallah yanına gidelim gel.
Öldü selfie bak.
Ablaya mı gidelim? Ne yapalım ya?
Selfie basaya görüyor musun?
Gel gel gidelim ablanın yanına. Gel işte gel gel gel. Durma orada bak düştüm ben.
Geldi havadan.
Adam.
Yok uçaklar geldi. Helal size böyle.
Ben de adam sandım Mehmet abi ya.
Enemies dropping into the AO.
Havada geldi.
Altta koşan biri var.
Allah altta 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 acı ses var.
Çatıya indi o.
Adam altta koşuyor burada.
Gel Engin abinin yanına. Engin abi geliyorum. Gir, gir, gir.
İçeride. Yemedi.
En alt katta nerede?
Gas is closing in.
Güzel vurdunuz onu herhalde. Siz mi vurdunuz?
Geçtim buradan.
Güzel.
Ha burada buk var ya.
Havadan geldi, havadan geldi, havadan geldi.
Aman Allah'ım buk var şurada ya. İple biri geldi.
Mehmet abi onu da çaldı ya.
Kafasını vurdum. Dağıttım beynini.
Güzel.
Bir daha var, daha var, daha var geldi.
Nasıl vuruyor bu beni ya?
All squad members are in the safe zone.
Daha var, daha var.
We located the rest of them.
Ben nerede?
Bak şurada.
Dağlar mı?
Kardeşim dağlardan
Kimin selfie yok? Mahmut al bakayım abini. Al bunu ağzına.
Ağzına mı?
Hı hı.
Loadout aldık mı biz? Almadık.
İnşallah bir ömür boyu birbirinizin ağzına verirsiniz.
Bir dakika, bir dakika sus. Ses verin ya.
İşaretleri kaldıralım uşaklar.
<laughs>
İşaretleri kaldıralım.
Biz bu akşam dedi birbirimizin ağzına verdik ya.
Öyle değil, bunu bu ağzının ağzına ver.
İşaretleri kaldıralım.
Nereye attığımızı görüyorsun lan Murat?
Oğlum ne çok adam var ya.
Ha buradan yine biri geliyor.
Oradan geldi.
Ha buradan yine biri geliyor.
Vur vur abi vur. O ölecek ha.
Kim çaldı bunu? Murat.
Ben çaldım ya. Yok.
İçeriden biri geliyor gene.
Murat'ta adam var.
O son adam. Onu vurursanız wipe. Onu vurursanız wipe.
Wipe.
Çok iyi.
Paramız var. Oo, 35 milyar. Murat'ın niye 10 kili var? Fire sale var. Parayı ver bana. Ben drop çekeyim. Çatıya atayım ben.
Karadaşak ver abi uşağa parayı. Senden hayır yok.
Abi roketle oraya atabilir misiniz la?
Al bakayım.
Oraya atılıyordu galiba.
Yok yok.
Kitlenme yok muydu onda?
Kitlenim.
Çatıya atıyorum.
Bakayım işte bu araçlara kilitleniyor bu ya.
Çatıya attım drop'u.
Yok. Yeri seçiyorsun, oraya kilitleniyor. Şuraya seçip kilitlensene bir.
Çatıya nasıl çıkacağım beyler? Geldim çatıya drop.
Kilitlendi mi?
Aynen. Attı bakayım ama.
Bak şimdi. Bak şimdi.
Çok vuruyor mu?
Çekil çekil çekil.
Yok o kadar vurmadı.
Havadan oraya inecek.
Şeye vurdu ama.
Ses var. Ya beni nasıl vuruyor ya? Smoke attım. Ben bu drop'u yere gitsin diye mi attım? Allah Allah. Ne oldu bu drop? Mehmet?
Attığını yere Muhammed.
Yere atmadım ki. Abi ben nereye girdi? Anasının amına girdi. Hii. Ana.
Ana.
Mission maksat.
Benim silah almayın yerden ha.
Burada adamlar var. Bunlar vuralım. Dört adamlar var. Gelin.
Nerede?
Burada bak işaretledim bak. Dört.
Enişte güzelmiş abi ha.
Güzel güzel. Ama şey. Zırh falan kırıyor öyle, çok hasar vermiyor.
Mehmet onlar bize gelecek. Gitme gitme. Onlar aa baktı bana. Baktı balık yan gider. Benim gerek yok.
Oo, oğlum adam bitirdi lan beni saniyesini.
Sniper'a dayarım.
Engin abi <laughs> bitirdi.
O down.
O down. Ben oraya atlayayım Mehmet abi. Atlayarım abi.
Haydi.
Hep birlikte atmasaydık iyiydi aslında.
Bak burada adam. Aa buradan yine abi vur Engin abi. Çatıya çıkıyor.
Onu nasıl çalabilirsin ya? Sen ne kadar kötü adamsın Mehmet
Zırhın var mı Engin abi? Vereyim sana.
Ha, var var.
abi ya.
Al abi armor al.
Çalmadım ki.
Ya nasıl siktir git ya.
Bileğimin aklıyla vurdum.
Tabii canım.
Tamam, bir tane tuttur ya.
Kanas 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 vur abi vur.
Burada self var.
Aa.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Sniper'a mı öldün Muhammedciğim?
Biliyordum böyle olacağını.
Throwing flash grenade.
Thanks.
Resurgence disabled. Haberiniz olsun.
Para kimde var? Engin abi bana biraz para at. Para at bana çünkü lazım olacak.
Mermi.
Para para para. Tamam. Tamam 3000 attı. Tamam.
Tamam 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 tamam.
Orada siz ne işiniz var beyler? Abi da kanas. Ya abi.
Geri gel. Muhammed geri gelir misin kardeşim?
Görmeyin, görmeyin, görmeyin.
Alacak, bitirecek seni şimdi.
Görmeyin.
Tamam ben o sniper'ı vurdum uşaklar.
Tamam. Tamam bir el aldık ya. Sıkıntı. Pinkleri kaldıralım. Yoksa.
Adamlar ileride kapışıyor
Mermi sıkıntısı yaşayabiliriz. Kulede bir adam
Engin abi haydi
adamlar.
vardı.
Engin abi haydi uşaklara. Gel gel. Gel gel.
Yerim çok güzel benim ya şu an.
Şu an güzel. Birazdan çirkinleşecek. Biraz.
Birazdan işler çirkinleşecek zaten.
Ya yerden zırhı. Abi burada şey var bu Wixoft K var. Amına baksana Murat.
Mark your sniper.
Down. Öbürü de mermim nasıl biter benim ya?
Benim de bitti vallahi.
Yok şansına bitti. Tam adamı atarken.
Down ettiğim adam kaldırdı kendini, bir daha down etme. Mehmet buraya bakma. Buraya bakan kimse öbür tarafa baksın.
Çektim onu.
Sola baksın bak. Aha.
Abi burada vur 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 vur. Nasıl bakma la. Burada down yapın onu.
Ben vuracağım oğlum adamları. Sen niye bakıyorsun?
Allah Allah. Arkadan şimdi bir gelse hepimizi ipe dizer. Ha burada Murat. Kafayı çıkar. Oo. Maske olsaydı var ya.
Alan onlarda bitiyor uşaklar.
Bug oldu, adamı duvardan vurdum. Burak kusura bakma la, koydum geliyor. Burak 61 adamın ismi, gördün mü? Ampebe mi acaba?
Hı. Hı.
Onu kayboldu.
Uşaklar mermi lazım. Benim AR mermisi down.
Al minişi max. Açtım.
Pazar var burada, alın da.
Enişte Semtex atsana bana. Semtex, Semtex uşaklar.
Semtex'im yok.
Ha buradan
Bir tane
Semtex'im yok.
atlayacak.
Semtex, bir tane Semtex Mehmet abi.
Al vereyim.
Çabuk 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 ver.
Semtex'im yok uşaklar. Ha burada var yerde, yerde al, yerde var, yerde var.
Tamam aldım aldım.
3 kişi daha var. Nerede onlar?
Yok onu geçtim. Ha iplan gel. Gel iplan çık, üstüne çık. İplan çık gel.
Ha burada adamlar. Ses var. İçeride adamlar.
Bizim oğlum binadadır ya.
Aynı yok. Ha burada yani.
Ben niye düştüm ya?
Ya abi niye intihar ettin ya?
Bu ben de düştüm enişte.
Neyse düştüyse çıkmasını da biliriz kardeşim ya.
İlk Mehmet.
Burada.
7 tane burada. Murat gir.
Ay sıçacağım ağzının ortasına, ben düşüp düşüp niye duruyorum ya?
Bir kişi kaldı uşaklar.
Tamam bir kişi daha kaldı. Bir kişi daha. İşte.
Da kim bilir nereye pustu şimdi?
Aynen.
Bıçak atsam da böyle vursam onu.
Suya mı indi la yoksa?
Bilmiyorum abi.
Ha burada olabilir ha.
Ama suyun içinde gibi geliyor bana.
Altta altta buranın altında. Bu binada koşuyor. Bu binada koşuyor.
Koşuyor. Aynen.
Benim olduğum binada koşuyor.
İkinci kat olabilir.
Ha burada, ha burada, ha burada olabilir. Gel bakayım. Aynen ha burada bak. Ha, yakaladım seni. Ampiki.
Evet 15 kill ya, 15 kill ya.
Saldığın o kadar eminim ki.
Ya gitme abi ya.
Skora bakmak lazım ya. Skora bakmak lazım.
Skor çocuklara da veriyor skoru. Skoru çocuklara da veriyor.
Ya. Aa. Şans bırakmadım adama.
Ne diyorsun ya? Orada da ben geldim karşıya bak.
Ameliyat.
Koşayarım. İçinden geçtim öyle.
Ama geçtim. Halen de koşarım. Ben o kadar koşmadım ki. Bak baka girdi oyun. Şimdi dersiniz bu akşamlık bu kadar yeter bekle.
Öyle de.
Tabii canım.
Kardeş gidecek oğlum.
Değil mi? Oo. Havadan düşüyorum ben tek başına. Ne oldu?
Yine bir win de aldık buraya. Ha? Şey Murat video attı. Ondan 3 oyun mu ne? 3 oyun ondan üst üste fazla kill almıştım.
Atmadım ya.
Şey yazdı. Ne yazdı ya Murat?
Kolsuzluğum tuttu.
Kolsuzluğu dedi.
Selamünaleyküm.
Aha, aleykümselam.
Aleykümselam.
Mehmet sen gitmedin mi?
<laughs> Gelmedi hala.